Gelir belgesi yok, kefil yok. Faizsiz seksen beş bin T L nakit fırsatı. İşte faizsiz kredi isteyenlere özel şartsız kredi fırsatı. Maddi anlamda yaşanan sıkıntılar son günlerde artarken vatandaşların acil nakit bulma kısmında güvenebilecekleri tek yer bankalar oluyor. Bankaların çeşitli kampanyalarından faydalanarak ihtiyaç duyulan nakit kolayca ve hızlı şekilde çekilebiliyor. Vatandaşlar için en önemli nokta ise faizsiz ihtiyaç kredisi alabilmek. Kredinin faizsiz olması yalnızca bir şeyi alırken taksit öder gibi geri ödemek oluyor. Ancak faiz olduğu zaman en az üç ila beş bin T L ekstradan bir ödeme gerçekleşiyor. Faizsiz ihtiyaç kredisi almak isteyen vatandaşlar için seksen beş bin T L'ye kadar nakit alma fırsatı Garanti B B V A, Akbank, Yapı Kredi Bankası, Kuveyt Türk, Q N B Finansbank'tan mümkün oluyor. Toplamda seksen beş bin T L nakit fırsatından vatandaşlar faizsiz biçimde yararlanabiliyor. İşte faizsiz ihtiyaç kredisi ayrıntıları haberimizde. Faizsiz ihtiyaç kredisi veren bankalar. Faizsiz ihtiyaç kredisi veren bankalar, Akbank, Garanti Bankası, Kuveyt Türk, Q N B Finansbank, Yapı Kredi Bankası'dır.
Bu bankalar
Vatandaşlar faizsiz kredilerini çekerek ihtiyaçları olan yerde kullanabilmektedir. Faizsiz kredi veren bankalarda müşteri olmak krediyi çekebilmek için ilk adımdır. Ancak Kuveyt Türk için yeni müşteri olanlar değil, ihtiyaç kart sahibi olan herkes krediden yararlanabilmektedir.
diğer bank
Bankalar içinse, yeni müşterilere özel şartı bulunmaktadır. Kendiniz ya da yakınlarınız kredi çekerek ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Faizsiz ihtiyaç kredisi veren bankalar ödeme planı.
beş bankadan
Kredi alan vatandaşlar için geri ödeme vade sayısı altıdır. Yalnızca İş Bankası faizsiz ihtiyaç kredisi için beş ay süre vermektedir. Garanti B faizsiz ihtiyaç kredisine on iki ay süre sağlamaktadır.
B V A ise
Garanti B seçenekle faizsiz nakit verir.
B V A iki birisi
Faizsiz ihtiyaç kredisi, diğeri ise faizsiz taksitli nakit avanstır.
iki
Seçenekte de on bin T L olarak toplamda yirmi bin T L Garanti Bankası'ndan sağlanabilmektedir. Kuveyt Türk'te olduğu gibi Türkiye İş Bankası, Q N B, Yapı Kredi ve Akbank'ta da faizsiz taksitli nakit avans sağlanmaktadır.
Bu bankalar
Alınan faizsiz nakit desteğini ödeme süresi de altı aydır.